Arkadaşlar herkese merhabalar. 14 Mart Perşembe günü Avrupa Ligi'ndeki iddaa tahminlerini paylaşmak için sizlerleyim. Yaklaşık olarak 1-1,5 aydır bir video paylaşımı yapamadık. Bu süre zarfında gerek YouTube'da olsun gerek kendimizin kişisel ihtiyaçları olsun video çekmeye çok fırsat bulamadım. Ama artık sahalara geri döndüm arkadaşlar. Seri video paylaşımları gelecek. Her gün paylaşım yapmaya özen göstereceğim sizler için. Artık liglerin sonlarına doğru gelirken heyecanlı maçlar izleyeceğiz. Özellikle bu hafta sonunda Süper Lig'de güzel maçlar var. Avrupa Ligi'nde de Avrupa'daki gerek Almanya, İspanya, Fransa gibi Avrupa devlerinin liglerinde olan çok güzel karşılaşmalar olacak. Lafı çok dolandırmadan ekranda görmüş olduğunuz 5 tane maçın iddaa tahminini paylaşıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Konferans Ligi ve Avrupa Ligi maçları var. Bu maçları es geçmek istemedim ve sizlere de video çekmek için bu maçların analizlerini tamamladım. Sizlerden tek ricam videomuza beğeni ve yorum atmak, kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Artık seri şekilde video paylaşımı gelecek. Benim geçmişte ne kadar kazanç sağlattığımı, ne kadar güzel kazançlar sağladığımızı sizler de biliyorsunuz zaten. Şimdi Fenerbahçe Cillosia maçıyla başlamak istiyorum. Konferans Ligi'nin son 16 turunda Fenerbahçe deplasmanda rakibi 3-0'lık skorla yenerek çok büyük bir avantajı elde etmiş oldu. Bu maçta Fenerbahçe'nin hızlı ataklarla, kontra ataklarla, duran topla, özellikle ilk gol duran toptan geldi. Daha sonraki goller kontra ataktan geldi ama ev sahibi ekibinde çok net kaçırdığı pozisyonlar oldu. Çok hızlı oyuncuları var. Yani çok hızlı atak yapıp gole giden oyuncuları var. Bunları da göz önünde bulundurarak Fenerbahçe'nin turu kapısını araladığını, turu %90-95 itibariyle geçme ihtimalinin olduğunu söylemek istiyorum. Saat 20.45'te başlayacak. Öncelikli olarak Fenerbahçe tabii ki biraz daha ikinci planda görünen kadroyla çıkma durumu var. Ama kalede belki Livakovic olmayabilir. Yani birkaç oyuncusunu dinlendirebilir. Çünkü Fenerbahçe'nin hafta sonunda Trabzonspor gibi çok önemli bir karşılaşması var. Ligde de şampiyonluk için mücadele veren Fenerbahçe bu karşılaşmada biraz rotasyonlu kadroyla çıkabilir. Deplasman ekibinde ise kart cezalısı olan iki tane oyuncusu var. Burgess ve Amoru. İki oyuncu da kart görerek Fenerbahçe maçında cezalı duruma düştü ki önemli olan oyuncusu ise Amoru. Gerçekten çok hızlı bir oyuncuydu. İlk maçı izleyenler için söyleyebilirim. Arkadaşlar güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor. Taraf bahisine girmek istemiyorum ben. İlk maçta deplasman ekibi gol atamamıştı ama bu maçta gol atmasını bekliyorum ben. Çok açık oynayacağını Turu geçmek için çok fazla atak yapacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de ilk başlarda kapanarak kontra ataklara çıkacağını ve seyircisi önünde golü bulacağını düşündüğüm için 1.42 orandan karşılıklı gol var seçeneğini sunmak istiyorum sizlere. Sürpriz seçeneğim ise ilk yarı karşılıklı gol var arkadaşlar. 3.41 oranı var. İlk yarıda iki takım da birbirine gol atabilir. Ama ben maçın genelinde 1.42'den daha rahat bir şekilde gelmesini bekliyorum bu karşılaşmanın. Şu an itibariyle de 1.40'a düştü Nesine'de. Oranlar sürekli değişiyor. Yani çok düşeceğini zannetmiyorum ama siz yine de oynayın. Villarreal Marsilya maçıyla devam etmek istiyorum. Yine Avrupa Ligi'nden bir karşılaşma. İlk maçta Marsilya evinde Villarreal 4-0'lık skorla yenmişti. Bu karşılaşmada çok fazla pozisyon vardı. Çok fazla gol pozisyonuna giren iki takımdan gülen taraf Marsilya olmuştu. Yine tur kapısını Marsilya %95 itibariyle açmış durumda. Villarreal de açık oynayacak artık. Bu karşılaşmada arkadaşlar ben farklı alternatif bir tahmine yöneleceğim. İlk maçta 5 tane korner çıkmıştı. Gol fazla çıkmıştı ama bu kez ben kornerin fazla çıkıp golün biraz daha az çıkmasını bekliyorum. 9 tane korner bekliyorum arkadaşlar. Villarreal'in daha açık oynamasını bekliyorum. Marsilya'nın da hızlı kontra ataklarda etkili oyuncularının olduğunu düşünüyorum. Maçın bir o kalede bir bu kalede olmasını göz önünde bulunduraraktan 8.5 korner üst seçeneğini sizlere sunabilirim dostlarım. Üçüncü maçım hız kesmeden devam edelim. Saat 23'te başlayacak Atalanta Sporting Lisbon maçı. Yine Avrupa Ligi'nin son 16 turu. İlk maç Sporting Lisbon'un sahasında oynanmıştı. Atalanta 90+3'te bir gol bulmuştu ama gol offside neticesiyle iptal edilmişti ve maç 1-1 ile tamamlanmıştı. Her iki takım da çok güzel oynadı. İlk maçta çok net gol pozisyonlarına girdiler. İki takım da gol pozisyonlarını değerlendiremedi ama her iki takım da birer tane gol bulmuş oldu. Arkadaşlar yine benzer bir skor, benzer bir oyunla ben her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. 1.45 orandan karşılıklı gol var seçeneğini sizlere sunabilirim dostlarım. Her iki takımın da birbirlerine birer tane gol atıp turu kovalayacaklarını düşünüyorum. İki takımın da kadro değerleri birbirine yakın. Atalanta bir adım daha önde olsa da ev sahibi avantajıyla Sporting Lisbon'da kontrataklarda etkili oynayabiliyor dostlarım. Son dördüncü maçım Bayer Leverkusen Karabağ maçı arkadaşlar. Bu maçta yine Avrupa Ligi maçı saat 23'te başlayacak son 16 turu. Leverkusen hayal kırıklığı yaşattı son maçta. Karabağ'la 2-2 berabere kaldı deplasmanda ama turun mutlak favorisi. Turu geçme ihtimali çok çok yüksek. Bundesliga'da bu sezon çok iyi sezon geçiriyorlar ve lider durumdalar. Bayern Münih'in önünde 10 puanla liderliğini sürdürüyor. Şampiyonluğa çok yakınlar ve kadro kalitesi olarak da Karabağ'dan çok çok daha üstünler. Xabi Alonso gerçekten çok güzel yönetiyor takımı. Arkadaşlar bu maçta Leverkusen çok rahat kazanır. İki tane seçenek sunacağım sizlere. Bir seçenek handikap 1, ikinci seçenek ilk yarı 1. Handikap 1'e 1.21 oran açılmış. Daha düşük. Yani bu orandan oynamaktansa ilk yarı 1 oynamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. 1.37 orandan ilk yarı 1 seçeneğini değerlendirebilirsiniz dostlarım.
Evet arkadaşlar, son maçıma geçmek istiyorum. Bu da Konferans Ligi'nden Kulüp Brugge Molde maçı. Saat yine 23'te başlayacak. İlk maç Molde'nin sahasında 2-1'lik Molde galibiyetiyle tamamlanmıştı. Petruski hakem, Roman hakem, Avrupa'da çok güzel maçlar yönetebilen bir hakem. Hava açık olacak. Hava gayet güzel. Kulüp Brugge bu turun favorisi olarak gözüküyordu ama Molde'de gerçekten çok iyi takım olduğunu söylemek istiyorum ki iç sahada çok güzel mücadele edip rakibine çok fazla pozisyon vermeden 2-1'lik skorla avantajlı skoru kapmıştı. Arkadaşlar bu maçta Kulüp Brugge'un kazanma ihtimali çok yüksek 1.31 orandan ama ben taraf bahisine girmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi Molde'nin çok hızlı kontrata çıkabilen oyuncuları var ve skor avantajına da baktığımızda biraz kapanarak oynayacağını düşünüyorum. Kontrataklardan gol atacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ilk maç gibi yine tempolu bir futbol bizleri bekliyor olacak. Ben bu maçta 2.5 üst seçeneğine yöneldim. Kendi kuponumda 2.5 üstte 2.5 üst seçeneğini işaretledim. 1.45'te oranı var. Karşılıklı gol varında 1.58 oranı var arkadaşlar. Karşılıklı gol var olma ihtimali de yüksek. İkinci planda da karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Ama ben ilk planda 2.5 üst olmasını bekliyorum bu karşılaşmanın. Sizlere dolu dolu 5 tane maç paylaştım arkadaşlar. Bu maç 5 maçı kombinlemek isterseniz eğer şu şekilde kombinleyebilirsiniz dostlarım. Fenerbahçe maçıyla Fenerbahçe'ye karşı gol var dedik. Atalanta'ya karşı gol var dedik. Fenerbahçe ile Leverkusen'i kombinleyebilirsiniz. Diğer 3 maçı yine kendi arasında kombinleyebilirsiniz. Tek tek de oynayabilirsiniz. Tamamen kombinleme işini size bırakıyorum. Ben sizlere dolu dolu 5 tane maç çıkardım ve birbirinden çok güvendiğim karşılaşmalar bunlar. Katıl Gold ekipten paylaşımlarım devam ediyor. Katıl Gold ekibe üyelik oluşturarak sizlerle bir aylık süreyle daha çok güvendiğim, daha inandığım maçları sizlere topluluk kısmından yazı şeklinde paylaşıyorum. Katıl Gold'dan 100 TL çok büyük bir ücreti yok arkadaşlar. Ücreti de değiştirmeyeceğim. Sizler için ben bu platformdayım. Çok fazla bir ücret değil bu. Bir ayda çok rahat çıkarabilirsiniz. Bir aylık süreyle deneyebilirsiniz. Katıl Gold ekipten üyelik oluşturup kart bilgilerinizle ödeme yapıp topluluk kısmından maçları alabilirsiniz. Google çekiyor arkadaşlar parayı. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Herhangi bir kötü bir sonuçla karşı karşıya kalmazsınız. Bu sebepten dolayı gayet güvenilir bir sıkıntı olmadan üyelik oluşturup topluluk kısmından maçları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir aylık süreyle denemenizi de tavsiye ederim. Hafta sonuna birbirinden güzel maçları sizler de kazanmak istiyorsanız o maçlarla birlikte videomuza beğeni ve yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bildirim butonunu da açın. Bildirimi açarsanız eğer video paylaşır paylaşmaz sizlere gelecektir. Topluluk kısmında da katıl paylaşımlarım yapılacak.
Eğer katıla üye olursanız Gold ekipten bildirimleri muhakkak açın ki arkadaşlar bazen canlı bahis paylaşıyorum. Canlı bahis oynayanlar da topluluk kısmından maçlar alabilir. Yarın geri kalan maçlardan güvendiğim maçları da topluluk kısmından paylaşacağım sizlere. Herkese bol şans diliyorum dostlarım. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabımızı da takip almayı unutmayın. Instagram hesabımızda açıklama kısmında linki mevcut. Görüşmek üzere diliyorum. Herkese bol şans dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.